Esra Kazancıbaşı ile Sağlığım İçin Her Şey'de bugün düşük yumurtalık rezervini konuşacağız. İstanbul Tüp Bebek ve Kadın Sağlığı Merkezi'nden kadın doğum uzmanı Operatör Doktor Aret Kamar bizlerle. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Siz de bu konuyla ilgili merak ettiklerinizi iletişim adreslerimizden bize iletebilirsiniz. Düşük yumurta rezervi nedir?
Şimdi kadının doğarken yumurtalarıyla beraber doğduğunu biliyoruz. Ergenlik dönemine gelindiğinde, yani kadınlar artık adet görmeye çocuklar başladığında yaklaşık 400 bin tane yumurtlamaya hazır yumurta oluyor. Ortalaması böyle. Ve kadın yumurtlama dönemleri içerisinde menopoza girene kadar 400 kere ortalama olarak yumurtluyor ve ondan sonra yumurtası bitiyor ve menopoza giriyor. Bu işin ortalaması. Sürekli bir yumurta tüketimi var. 400 bin tane yumurtayla başlıyoruz. 400 kere yumurtlayıp yumurtasız kalıyoruz. Demek ki yumurtalık her ay bir miktar yumurtayı yumurtlamak üzere ayırıyor. Ve kullan kullanma bunu atıyor. Yani buradan hemen şuraya girebiliriz. Bir böyle hurafe diyeyim, böyle bir şey var. İşte tüp bebek tedavisi yapıldıkça yumurtalar kullanılır, kullanılır, biter, erken menopoza girilir diye böyle bir şey yok. Aslında biz yumurtalığın her ay verebileceği yumurtayı alabiliyoruz. Keşke aksi olsaydı. Biz yumurtalıktan gelecek ayki, bir sonraki ayki bütün yumurtaları istediğimiz zaman alabiliyor olsaydık, o zaman yumurtası az diye bir kadın kalmayacaktı. Biz bu ay bir tedavi yapıp kadının 10 ay sonra yumurtlayacağı yumurtayı bile alıp yine bol bol yumurta sahibi olabilecektik. Dolayısıyla yumurtalığın belli bir rezervi var. İyi olan yumurtalıklar normal doğurgan yaştaki bir kadında 15-20 civarında oluyor. Yani biz yumurtalığa ultrasonla baktığımız zaman adet döneminde yumurtalığın içerisinde aday 15-20 tane yumurta görüyoruz. Ve bir tedavi yaptığımız zaman bu 15-20 yumurtayı kullandığımız ilaçlarla alabiliyoruz. Zayıf yumurtalık rezervli dediğimiz kadınlarda yumurtalığı daha ufak görüyoruz. Yumurtalıkta 1-2 yumurta görüyoruz, 3-4 yumurta görüyoruz. Yani öyle 15-20 tane yumurtalar alamıyoruz. Dolayısıyla bu bir şans ya da şanssızlık.
Doğuştan gelen bir şey aslında. Kadın eğer az yumurtayla doğduysa doğuştan, ergenlik dönemine geldiğinde de daha az yumurtayla ergenlik dönemine giriyor ve çocuk sahibi olmak istediği dönemlerde de az yumurta sahibi oluyor. Ve böyle az yumurtayla doğurganlık çağına giren kadınların da bir süre sonra yumurtası bittiği için erken menopoza girmek söz konusu olabiliyor. Biz nelerden alarmı olmalıyız? Acaba bizim rezervimiz az mı diye? En önemlisi tabii düzensiz adet. Özellikle yumurtası az olanlarda ilk belirti adetin erken erken gelmeye başlamasıdır. Ara kanamaları olabilir. Adet kanaması başlamadan evvel ufak tefek böyle kanama düzensizlikleri olabilir. Bir süre sonra artık yumurta iyice azalmaya başladığında da adet gecikmeleri başlar. Dolayısıyla bu dönemlere hiç girmeden istenilen şudur. Bir kadın yılda bir, tabii ki bir kadın doğumcuya gidecek, kontrol olacak. Özellikle evlenen ve çocuk sahibi olmak isteyen kadınların çocuk sahibi olmaya karar verdiklerinde ya da daha doğrusu evlendiklerinde çocuk sahibi olmayı erteleyeceklerse bile mutlaka karı koca bir kadın doğumcuya gidip çocuk sahibi olmak istediklerinde çocuk sahibi olabilecekler mi gerçekten diye bir kontrolden geçmeleri lazımdır. Hiç kimsenin tahlillerini yapmadan yumurtasının azalmış olabileceğini ya da sperm sayısının ne olabileceğini bilmek mümkün değil. Bizim bugün günlük pratiğimizde bir sürü kadınla böyle karşılaşıyoruz. Ya kariyer nedeniyle çocuk sahibi olmayı ertelemişler, ya evlenmişler, daha çocuk çok erken demişler, işte ben daha düşünmüyorum demişler, ertelemişler. Hatta güzel doğum kontrol hapı da kullanmışlar. Aslında en tehlikelisi de o. Çünkü doğum kontrol hapı kullandığınız zaman adetler hep düzgün geliyor. Yani menopoza giren kadına bile doğum kontrol hapı verseniz adetler düzgün geliyor. Kadın yumurtalığında bir şeylerin ters gittiğini anlayamıyor. Anlaması mümkün değil. İlacı bir bırakıyor. Ondan sonra bir bakıyor adetler gelmemeye başlıyor. Bu sefer diyor ki ben doğum kontrol hapı kullandım, onun için erken menopoza girdim ya da yumurtalığımı zayıflattı. Dolayısıyla herkesin mutlaka kontrolden geçmesi gerekiyor. Kadında neye bakılıyor? Kadında hem ultrasonla tabii bakmak ve rezervi söylemek mümkün. Bir de AMH denilen bir tahlil var. AMH yumurtalıktaki rezervi ölçen bir hormon. Adetten bağımsız, yani adetin bilmem kaçıncı gün yapmaya gerek yok. Herhangi bir zamanda yapılabilir. En azından diyoruz ki yani doktora gitmeye çekiniyorsanız bile, ki Anadolu'da böyle bir şey var. Genç kızlar kolay kolay kadın doğumcuya gitmezler. Giderlerse yanlış anlaşılabileceğinden korkarlar. En azından bir AMH bakılabilir. AMH yumurtalık rezervini gösterir. 1,5'un altındaki değerler azalmış yumurta rezervi olarak değerlendirilir. Ve Biz mutlaka yumurta rezervi azalanlarda önlem alınmasını söylüyoruz. Şimdi bir insanın yumurtlamasını ya da yumurtalarını saklaması, tedaviyle arttırması mümkün değil. Menopozu geciktirmek mümkün değil. Ama ne yapılabilir? Yumurtalar saklanabilir. Yumurtalık dokusu saklanabilir. Ya da çift evli de çocuk sahibi olmayı ertelemek istiyorsa yumurtalar toplanır, embriyo yapılır, embriyo olarak saklanabilir. Böyle yapıldığı zaman kızlar ya da kadın, evlenen kadın çocuk sahibi olmak istediğinde menopoza girmiş olsa bile kenarda duran yumurtalarıyla, embriyolarıyla ya da yumurtalık dokularıyla çocuk tedavisi istediği zaman olabilir. Menopozda olduğu halde çocuk sahibi de olabilir. Özellikle kanser hastalarının kanser tedavisine başlamadan evvel biliyorsunuz radyoterapi ve kemoterapi yumurtalık rezervini negatif yönde etkileyebiliyor. Demek ki yumurtalık rezervi azlığı hem doğuştan olabiliyor hem de sonradan olan tedavilerle oluşabiliyor. Dolayısıyla mutlaka doktorlarının da, kadınların da ve erkeklerin de tabii bu konuda farkındalık içinde olmaları lazım. Ve bugün için kanser tedavilerinin çoğunun başarıyla sonuçlandığını ve bir süre sonra iyileşildiği de bilindiğine göre mutlaka ileride çocuk sahibi olmak istediklerinde başvurabilecekleri bir yumurtasının ya da embriyosunun saklanmış olması gerekir. Özellikle meme kanserli olan kadınlarda tedaviye başlamadan evvel ameliyattan kanser kemoterapisi ya da radyoterapisine başlamadan evvel mutlaka bir zaman geçiyor. Bu zaman çoğu zaman yeterli olabiliyor ve burada eğer uyanık davranılır da yumurtalar ve embriyolar saklanırsa kadın her zaman çocuk sahibi olabiliyor. Yani yumurtam az, ben menopoza girebilirim diye korkmaya gerek yok aslında. Sadece onlarda özel bir bakım yapılması lazım. Yani baktınız ki kız bekar, daha evlenmesine çok uzun zaman var. Yumurta saklanabilir. Baktınız ki evli, embriyo saklanabilir. Belki bir süre daha böyle beklenebilir. Yani yumurtası az olan kadın sen kesin gebe kalamazsın demek de mümkün değil. Akıllı bir yönetim yapmak lazım. Yumurtanın az olması hamile kalmama sebebi değildir. Yani mesela bir çifte bir testler yaptırdınız. Çift size bizim çocuğumuz olmuyor diye geldi. Siz de bu testleri yaptırdınız. Aa dediniz ki yumurtanız az sizin. Bu yüzden hamile kalmıyorsunuz diyemezsiniz bir çifte. Çünkü bir kadının bir sürü yumurtası da olsa, az yumurtası da olsa kadınlar ayda bir tane yumurta atıyorlar neticede. Eğer bir kadın düzgün adet görüyorsa attığı yumurtayla hamile kalabilir. Yeter ki yumurta iyi olsun.
Bizim bütün tedirginliğimiz yumurtası az olanlarda ya yumurta bitersedir. Dolayısıyla yumurtası az olan kadınlarda senin yumurtan az, sen hamile kalamazsın demek doğru değil. Ama sen yumurtan az, sen hamile kalana kadar çok zaman harcama demek daha doğru. Eğer bu yumurtası az olan kadın başvurduğunda yani 4-5 yumurta çıkar bu kızdan ya da işte 8-10 yumurta çıkar diyebiliyorsak bir sene bile siz bir deneyin, olmazsa gelin diyebilirsiniz. Panik ortamı yaratmamak lazım. Ama böyle bir kadın 5 senelik evliyim diye karşınıza geliyorsa o zaman da zaman harcamamak lazım.
Bu saydığınız faktörlerin yanı sıra düşük yumurta rezervine neden olan başka faktörler var mı?
Genellikle bu ikisidir bizim karşımızda olan. Tabii bu geçirilen cerrahiler de bunun içindedir. Bunu da saymak lazım. Özellikle çikolata kistleri biliyorsunuz yumurtalığın içerisinde gelişen, yumurtalıkta yer kaplayan kistler ve kisti alırken cerrahide, özellikle laparoskopik cerrahide yumurtalık dokusu fazla tahrip edilirse sonra yumurta ile ilgili sıkıntı yaşayacaksınızdır. Dolayısıyla biz genellikle hani tüp bebek işleriyle uğraşanlar olarak yumurtalık cerrahisi yapmadan evvel eğer böyle bir cerrahi yapmamız gerekiyorsa, mesela kadının çikolata kisti varsa bir kere her zaman cerrahi yapmıyoruz, onu söyleyeyim. Çünkü bir kadının çikolata kistinin olması kesin hamile kalamayacağını göstermez. Mesela bir çikolata kisti olan kadın geldi, dedi ki ben 4 senedir evliyim ama çocuk sahibi olamıyorum. Siz de yumurtalığa baktınız, 4-5 santimlik bir kist gördünüz. İlk yapacağınız şey rahim filmi çekmektir. Çünkü çikolata kistleri karnın içerisinde yapışıklıklar yaparlar ve tüpleri tıkarlar. Bu şekilde hamile kalmayı engelliyorlar. Eğer kadının tüpleri açıksa, çikolata kisti olsa bile kadın tüp bebek tedavisi de olabilir. Tüp bebek tedavisiyle hamile de kalabilir. Çikolata kistinin yumurtalığında bulunuyor olması kadının tüp bebekle hamile kalma şansını etkilemez. Çikolata kistleri tekrarlayabilir. Yani biz bir kadına senin çikolata kistini aldık, bir daha senin hayat boyu bununla ilgili bir derdin olmaz diyemeyiz. Dolayısıyla çikolata kistleriyle ilgili ameliyat yapmayı her zaman ikinci planda tutarız. Ne zaman ameliyat yaparız? Eğer çikolata kisti 6 santimin üstündeyse, çok ağrı yapıyorsa, kadının normal hayatını etkileyecek kadar ağrı yapıyorsa ya da tüpte bir zarar oluştuysa, yani tüpü tıkadı da ilk başta anlattığımız gibi işte tüplerde problem var, o yüzden rahme bebek tutunma şansı azalıyor gibi bir durum söz konusuysa, o zaman tüpe müdahale edeceğiz diye karnın içerisine girmişken çikolata kistine de müdahale ederiz. Ama bizim elimizde silahlarımız var. Biz çikolata kistine müdahale edeceğimiz zaman hani yumurtalık rezervi ameliyattan sonra azalabilir diye düşünüyorsak Ameliyattan önce yumurtayı toplayabiliriz, embriyoları yapabiliriz. Hatta bir değil birkaç kere yumurta toplayabiliriz, yumurta rezervi az olanlarda. Biz embriyoları kenara koyup dondurduktan sonra ameliyatımızı yapabiliriz. Ameliyattan sonra kadın sağlığına kavuştuğunda da embriyo transferini düşünebiliriz. Dolayısıyla mutlaka çocuk sahibi olmayanlar işin ehli insanlarda ameliyat olmaları gerekiyorsa olacaklar. Bir, kanser olacaklar ve kanser tedavisi olacaklar mutlaka bir kadın doğumcuya gidecekler ya da onkologları tarafından yönlendirilecekler. Onların ilerideki sağlığı ve hayatı unutulmayacak. Yumurta ve sperm dondurulacak. Bunun farkındalığını yaratmak çok önemli. Genç yaşlarda, özellikle üniversite çağlarında adet düzensizliği olan kızlar mutlaka AMH'larına baktıracak. Rezervleri iyi midir, kötü müdür? Özellikle teyzelerinde, annelerinde erken menopoz gibi bir şeyler de anlatılıyorsa mutlaka kontrolden geçecekler. Hiç utanılacak bir şey değil bu. Çünkü artık bu bir kader değil, bir şekilde bunun önlemi alınabiliyor.
Kariyer planları nedeniyle anne olmayı erteleyen kadınlara ileride düşük yumurta rezervi sorunuyla karşılaşmamaları adına neler tavsiye edersiniz?
Sadece düşük yumurta rezervi değil, biliyorsunuz kadınların yaşı büyüdükçe yumurtaları azalıyor, yumurtlaya yumurtlaya bitiyor ama bir de yumurta kalitesi de düşüyor. Yani genç yaşlarda yumurtalıkta her zaman iyi yumurtalar atılıyor. Onun için genç yaşlardaki kadınların hamile kalma şansı her zaman daha yüksek. İleri yaşlarda mesela gençliğinde polikistik overli olup 42-43 yaşında bizim 20 yumurta, 30 yumurta toplayabildiğimiz kadınlar var. Ama o yumurtalardan oluşan embriyoların gebelik getirme gücü yaşa uygundur. Yani 42 yaşında bir kadından siz 20 tane yumurta toplasanız bile ve bunlardan çok çok güzel embriyolar elde edebilseniz bile rahmin içerisine koyduğunuzda 42 yaşındaki bir kadının bir transferde gebe kalma şansı %20-25 civarındaysa onda da o kadardır. Yani yumurtanın çok olması evet bizi birazcık rahatlatır. Neden? Bir kere yumurta toplarız, birçok kere transfer ederiz. İçlerinden nasıl olsa iyi bir embriyoya denk gelebiliriz. Ama yaşın ilerlemesi de bizim için önemli. Dolayısıyla kariyer için doğurganlığı erteleyenlerde ya da evliliği gecikenlerde mutlaka yumurtanın alınıp embriyo haline getirilip dondurulması çok faydalı. Çünkü eğer bir kadın mesela 35 yaşında yumurtasını toplattı, evliydi, kariyer yapacağım dedi, embriyosunu kenara koydurdu. Şimdi 35 yaşında bir kadının transfer olduğunda %70'e yakın gebelik şansı var. Bu kadın 45 yaşında bu embriyoyu transfer ettiğinde de yine o civarda %60-70 civarında gebelik şansı olur.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.